Oy kurban olayım oy.
Hayırdır kızım sen niye bana böyle şefkatli mevkatli davranıyorsun?
E gözümün önünde öldün ya.
Öldüm mü?
Şunun güzelliğine bak ya. Yeme de yanında yat, yatan mı mavişim?
Benim güzel babam, benim canım babam, benim babam. Hadi kalk oradan, gidelim bildiğimiz yoldan, benim babam.
Beyefendi, siz kimsiniz acaba?
Bir tek yıldızı hatırlıyorum.
Kuzey.
Mavişim görüyor musun? Mavişim görüyor musun? Beni de tanıdı.
Meşale atmak ne demekmiş göstereceğim onu ben size.
Ya yirmi yıl öncesini hatırlıyor ya.
Bizi öldürmek için kim kiraladı seni?
Allah ne olur artık beni aşkınla sınama. Ben de mutlu olayım.
Sen benimsin, ben de senin.
Ben senin elini bıraksam bile sen beni bırakma artık.